Mersin'in Tarsus ilçesinde zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırılan sekiz kişilik aileden iki çocuk hayatını kaybetti, beşinin durumunun ise ağır olduğu öğrenildi. Yeşilevler Mahallesi dört bin üç yüz on iki sokaktaki bir evde dün yabancı uyruklu sekiz kişilik aile zehirlenme şüphesiyle Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan sekiz kişilik aileden iki yaşındaki Rana ile dört yaşındaki Ömer El Yusuf yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olayın tam olarak neden olduğu belli olmazken, kimyasal bir madde olma ihtimaline karşı polis olay yeri inceleme, Adana ve Mersin'den gelen AFAD'la Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı ekipler koruyucu kıyafetlerle eve girerek inceleme yaptı. Öte yandan Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Yoğun Bakım Ünitesi'nde tedavi gören dört kişinin Etlik ve Bilkent Şehir Hastanelerine sevk edileceği ifade edildi.